Bu çocukluğumdan kalan rahatsız edici bir anı. Yaklaşık yedi ya da sekiz yaşlarındaydım. Annem genellikle kardeşimle beni Cadılar Bayramı'nda gezmeye çıkarırdı. Ama o yıl okuldan sonra beni arkadaşım Şahin'in evine bıraktı. Şahin, arkadaşımız Can ve ben birlikte gidecektik. Can ve Şahin benden bir yaş büyüktü. Onlarla kardeşimle mahallede oynarken tanışmıştık. Can ve Şahin benim oturduğum evin bir sokak ötesinde yaşıyordu. Şahin'in ailesi tuhaftı, pek anlayamıyordum. Kız kardeşi yaklaşık yirmi yaşlarındaydı ve aralarında büyük bir yaş farkı vardı. Görünüşe göre her zaman Şahin'e bakmakla görevli gibiydi. Onun evine ne zaman gitsem ev hep kedi gibi kokardı ve kız kardeşi de sürekli farklı bir erkekle birlikte olurdu. Beni gördüğünde ne bir selam verirdi ne de yüzüme bakardı. Şahin'in babası ortalarda yoktu ve annesinin de sık sık şehir dışında çalıştığını sanıyordum. Şahin'in annesiyle çok az karşılaşmıştım. Annem, Şahin'in annesinin bizimle geleceğini düşünüyordu. Anneme veda edip eve girdim. Can zaten oradaydı ve hepimiz büyük yastık kılıfları alıp içlerini şekerlerle doldurmayı planlıyorduk. Bu sırada Şahin'in annesi veya ablasının bizimle gelemeyeceğini öğrendim. Küçük olduğum için bu durumdan biraz rahatsız olsam da aynı zamanda bu kadar serbest dolaşabileceğimiz için heyecanlıydım. Annemin bizi yalnız bırakmamı asla onaylamayacağını biliyordum. Sonunda mahallede dolanmaya başladık ve kapı kapı dolaşıp şeker toplamaya koyulduk. Birkaç kişi bize yalnız olup olmadığımızı veya ebeveynlerimizin nerede olduğunu sordu. Can, annesinin ve ablasının önden yürüdüğünü söyleyerek her defasında aynı yalanı söyledi ve bu yalan her seferinde işe yaradı. Bu bir cuma günüydü. Bu yüzden Cadılar Bayramı'na akşam beşe kadar başlayamamıştık. Ama ertesi gün okulumuz yoktu. Bu yüzden yastık kılıflarımız tamamen dolana kadar devam etmeyi planlıyorduk. Bir iki saat sonra Şahin'in evine döndük. O da bir sürü dondurulmuş pizza ısıttı. O zamanlar annesi veya babası ne yaptığıyla ilgilenmediği için özgürce davranabilmesine hayrandım. Ama şimdi iki katı sıkı ebeveynlerle büyüdüğüm için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Evde bir saat kadar takılıp pizza ve şeker yedikten sonra Johnny'yi annesi aldı. Ama Şahin ve ben devam etmek istedik. Bu yüzden tekrar dışarı çıktık. Artık hava kararmıştı ve saat sekizini geçmiş olmalıydı. O saatte çok az insan dışarıdaydı ve daha önce uğramadığımız sokaklara gidip kapı çalmaya başladık. Bazı evlerden cevap gelmedi ve çoğu kişi geç olduğunu ve yalnız olmamızı garip bulduklarını belirtti. Birkaç ev ötemizde arkamızdan gelen bir adam fark ettik. Elinde bir bebek arabası vardı ve bizim yöne doğru yavaşça ilerliyordu. Muhtemelen küçük çocuğu için şeker toplayan bir babaydı. Kapı kapı dolaşmaya devam ederken adam yaklaştı ve "Şeker toplama nasıl gidiyor çocuklar?" diye sordu. İkimiz aynı anda "İyi" diye cevap verdik. Sonra "Gece geç olmuş, evime geri dönüyorum. Size kalan şekerlerimi verebilirim" dedi. Şahin ve ben birbirimize baktık. Sanki büyük bir ikramiye kazanmışız gibi hissettik. Şahin hangi şekerlerden var diye sordu ve adam farklı türde şeker torbalarından bahsetti. Bize şeker veremediğini, çünkü küçük kızını dışarı çıkarmak istediğini söyledi. Bebek arabasının bir kulpunda asılı bir torba vardı ve içinde şeker doluydu. Bebek arabasının üstü kapalıydı. Bu yüzden kızını göremedik. Adam, "Uyuyor, onu uyandırmak istemiyorum" dedi ve ilerideki evini işaret ederek oraya gitmemizi söyledi. Böylece adamın arkasında yürümeye başladık. Yürürken daha hızlı yürümeye başladı. Adam bizimle konuşuyor, mahallede nereden olduğumuzu, hangi okula gittiğimizi soruyordu. Soruların çoğunu Şahin cevapladı. O benden sadece bir yaş büyük olduğu için liderliği o almalıymış gibi hissediyordum. Adam ara sıra bebek arabasına eğilip kızına yüksek sesle konuşur gibi yapıyor. Sonra bize dönüp gülümsüyordu. Sonunda evine geldik. Bebek arabasını içeri aldı ve sonra bizi de içeri davet etti. Biz de hiç tereddüt etmeden kapıdan içeri girdik. Evin içi karanlıktı. Sadece oturma odasında loş bir lamba yanıyordu. Adam, "Burada biraz bekleyin, şekerleri getireceğim" diyerek bebek arabasını başka bir odaya doğru itti. Şahin'le göz göze geldik. Biraz huzursuz hissettiğimizi ikimiz de fark ettik ama büyük bir şeker torbası bizi hala heyecanlandırıyordu. Adam geri döndüğünde elinde bir kase vardı ancak şeker torbası yoktu.
Aç karnınıza şeker yemeyin diyerek bize kasedeki cipslerden yememizi önerdi. Şahin hemen birkaç tane alıp yemeye başladı ama ben o an içimde bir tedirginlik hissettim. Cipsleri yemek istemedim. Adam beni fark edip "Bir şeyin var mı? Rahat ol" dedi ve bana içeri girmemiz için ısrar etti. İçimde garip bir hisle o an kapıya baktım. Çıkmak istiyordum ama aynı zamanda bu garip durumu da anlamak istiyordum. Adam bir yandan cips ikram etmeye devam ederken bir yandan da sürekli bizi gözlüyordu. Sonra Şahin'in dikkatini dağıtarak bebek arabasını başka bir odaya doğru çekti. "Küçük kızımın uyuduğundan emin olmam gerek," dedi. O an kapının aralığından bebek arabasının örtüsünün hafifçe açıldığını gördüm. Ama içinde bebek değil, sanki eski bir oyuncak bebek vardı. İçimdeki tedirginlik iyice büyüdü. Adam içeri dönmeden Şahin'in kolundan tuttum ve "Hadi gidelim, burada fazla durmamız gerekmiyor," dedim. Şahin ilk başta anlamasa da yüzümdeki endişeyi fark edince beni dinlemeye karar verdi. Adam geri dönüp bizi oturma odasında görünce yüzünde soğuk bir gülümseme belirdi ve "Bu kadar acele etmeyin, daha şekerleri almadınız," dedi. Ama ben artık kalmak istemiyordum. Şahin'le birlikte hızlı adımlarla kapıya yöneldik. Adam kapının önünde durup elini kapının koluna koyarak bizi engellemeye çalıştı. "Bu kadar kolay gidemezsiniz," dedi ve gözlerinde garip bir parıltı belirdi. O an kalbim deli gibi atmaya başladı. Sanki bir şey bizi bu evde kalmaya zorluyordu. Ama aynı zamanda bu yerden bir an önce kaçmamız gerektiğini hissediyordum. Şahin bir cesaretle kapıyı açmaya çalıştı ve ben de bütün gücümle kapının diğer tarafına asıldım. Sonunda kapıyı açmayı başardık ve ikimiz de dışarı fırladık. Koşarak sokağa çıktık ve nefes nefese arkamıza bakmadan uzaklaştık. Adamın peşimizden gelip gelmediğini bile kontrol etmedik, sadece kaçmak istiyorduk. Eve vardığımızda annem bizi karşıladı ve korkmuş halimizi görünce ne olduğunu sordu. Olanları anlattığımızda önce şaşkınlıkla yüzümüze baktı, sonra bizi sıkıca kucakladı. O gece neredeyse hiç uyuyamadım. O adamın gözlerindeki garip parıltı ve bebek arabasında gördüğüm o eski oyuncak bebek görüntüsü zihnimden çıkmıyordu. Ertesi gün annem polise durumu bildirdi. Ama o adamı bir daha asla görmedik ve kim olduğunu öğrenemedik. Cadılar Bayramı'nda sadece şeker toplamak için çıktığımız o gece, çocukluğumun en karanlık hatırası olarak kaldı.
O günden sonra asla yabancı birinin evine adım atmadım ve her Cadılar Bayramı geldiğinde o rahatsız edici anı yeniden aklıma gelir. Yıllar geçti ama o Cadılar Bayramı gecesinin hatırası zihnimin derinlerinde sessizce bekleyen bir gölge gibi hep orada kaldı. Her Cadılar Bayramı yaklaştığında o adamın yüzü, o karanlık ev ve içimi kaplayan korku duygusu yeniden canlanırdı. Artık büyümüştüm. O günlerin çocukça korkularını geride bıraktığımı düşünüyordum. Fakat her yıl Cadılar Bayramı'nda içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk peydah oluyordu. Bir gün artık yetişkin bir adam olarak çocukluk mahalleme ziyarete gittim. O eski, ürkütücü evi merakla hatırladım. Şahin'le yaşadığımız o geceyi unutmak istesem de zihnimin bir köşesinde sürekli yankılanıyordu. Belki de içimdeki bu korkuyu yenmek için evin oraya gitmem gerektiğini düşündüm. Akşam çöktüğünde o sokağa doğru yürümeye başladım. Eski evin olduğu yere geldiğimde şaşkınlıkla fark ettim ki o ev artık yoktu. Yerinde başka bir bina yükselmişti. Modern bir apartman yapılmış ve o uğursuz ev yıkılmıştı. İçimde bir rahatlama hissettim ama aynı zamanda bir boşluk da vardı. O evi görmeyi, belki de yıllarca kafamı kurcalayan soruları çözmeyi beklemiştim. O anda biri omzuma dokundu. Döndüğümde yanımda Şahin'i buldum. Şaşkınlıkla ona baktım. O da benim gibi çocukluk günlerini hatırlamış olmalıydı. "O eski evi mi arıyorsun?" diye sordu gülümseyerek. Başımı salladım ve ikimiz de hafif bir kahkaha attık. "Sanırım artık geçmişi geride bırakmamız gerekiyor," dedi Şahin. Ardından ekledi. "Ama o gecenin de bir sırrı vardı, değil mi?" O an Şahin'in yüzünde garip bir ciddiyet belirdi. "O gece yaşadıklarımızı hiç kimseye anlatmadım," dedi sessizce. "Ama yıllar sonra bir gün o adamı yine gördüm." Kalbim hızla atmaya başladı. "O adam mı?" diye sordum fısıltıyla. Şahin başını salladı. Evet, ama çok farklıydı. Yaşlanmış ve bir hayli solgun görünüyordu. Yalnızca birkaç dakika gördüm onu. Ama gözlerindeki o soğuk bakış değişmemişti. Şahin'in söylediklerinden sonra derin bir sessizliğe büründük. Eski evin yerine dikilen apartmana son bir kez daha baktım. O ev artık yoktu ama anıları zihnimizde ve kalbimizde iz bırakmıştı.
O an anladım ki bazı korkular yıkılan binalarla birlikte yok olmuyor. Onlar geçmişten gelen bir fısıltı gibi her zaman yanımızda taşıdığımız birer gölge haline geliyor. O geceden sonra Cadılar Bayramı'na dair hissettiğim korku yerini derin bir huzura bıraktı. Belki de geçmişle yüzleşmek, o karanlık anıları yeniden yaşamak kadar korkutucu değilmiş. Şahin'le mahalleden ayrıldık ve hayatlarımıza devam ettik. Ama o karanlık evin gölgesi çocukluk hatıralarımızın bir parçası olarak kalmaya devam etti. Artık o korkunç geceyi hatırladığımda ürkmüyor, yalnızca derin bir iç çekiyordum. Geçmiş her zaman yanı başımızda duruyor ama bizi yönlendiren değil, büyüten birer anı olarak kalıyordu.